Bir sonraki hissemize arkadaşlar bakab bakıyoruz. Bakab. Bak ambalaj. Evet, bakab arkadaşlar. Evet, bir para çıkışı var. Toplayan da çok yok gibi. Bakap'ta. Evet. Kimmiş malın sahibi arkadaşlar? Global İş Yatırım, Ziraat, Ak Yatırım şeklinde devam ediyor. Citibank'ı görüyoruz. %2,5 oranında bir mal sahipliği var. Bu bölgede güzel. Phillip Capital aşağıda eser miktarda diyelim. 832 bin liralık bir para çıkışı var burada. Hisse 2020 yılında %176 oranında prim yapmış. 2021 yılında ise %13'e yakın hala prim kaybı söz konusu. Kimler toplamış hisseyi? Ziraat var, Vakıf var, Ak Yatırım, TEB, QNB, Phillip Capital. Phillip Capital'in orada olması güzel. Az almış ama 19.85 maliyeti var biraz yukarıda. Hisse yaklaşık Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım 4 aydır düşüyor arkadaşlar. Kasım'da daha çok düşmüş. Evet, alım bölgelerine gelmiş olabilir mi acaba? Ama toplaması yok. Bankof satıyor. Credit Suisse satıyor. Yatırım Finans satıyor. Henüz almamışlar. Hareket de beklemiyorlar. Yani hisse çok düştü diye illa hareket yapacak diye bir mana çıkmasın arkadaşlar. PD'si 2.84, FK'sı 25.46 diyelim. Evet. Ve arkadaşlar halka açıklığı %18.6, son çeyrek bilançosundaki kar 12 milyon 425 bin civarında. Peki daha önce biz bir grafik atmışız zaten Bakap'a. Endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı son ayda ne yapmış olurdu arkadaşlar? 20.55 olması gerekiyordu. Şu an hissenin fiyatı 17.49. Son iki ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı 21 lira olması lazımdı fiyatın. Şimdi burada bir destek bölgesi 18.86 yapmışız fakat burayı kırmış. Burayı kırmış arkadaşlar. Demek ki kendine yeni bir dip arıyor. Bu aradığı dip de muhtemelen şurasıdır. Evet. Bu bölge 16.49 bölgesi. Yani umarım buraya kadar düşmez. Fakat şu an görünen arkadaşlar, hani check-up'ını da çok beğenmedik ya, ortalama bir şey de yok, toplama da yok. Yani hissenin 4 aydır düşüyor olması onun hemen çıkacağı anlamına gelmez arkadaşlar. Çünkü check-up'ında bir şey yok. Arkadaşlar toplamasında bir şey yok. Ha, belki bir prim yapar ama biz pozitif senaryoyu konuşalım. Nasıl konuşalım? 18.85'in üstüne çıkarsa ben olumlu olurum bu hissede. Yani derim ki bu dibin üstüne tekrar attı. Demek ki ilk hedefi 22.16 olacak şekilde bir hareket yapacak. Ama bu 18.85'in üstüne çıkmadığı sürece bu 16.49 benim için hep risktir. Yani ben Bakap'ta pozitif senaryodan ziyade şu an negatif senaryoya daha yakınım diyebilirim arkadaşlar. Biraz daha bekletir ama ondan sonra hareket başlayacağı zaman zaten kendini az çok belli edecektir arkadaşlar. Evet, Bakab'la ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.